Selamlar arkadaşlar. Jinx aldım abi. Jinx'in lethal build'i varmış. Yani zırh deşmeli. Onu deneyeceğiz. Bakalım ne kadar etkili olacak abi. Gel oğlum buraya. Hoppa. Son vuruş atmak için bekledim. Ha, base almıyoruz. Okey. Güzel. Şunu alsak iyiydi. Hiçbir şey almasak aslında. Şu kaç gold lan? Gold, elli gold muydu? Mesela bu invade durumlarında pot almayacağınız. Gideceğiniz first blood kalırsa direkt Jul alıyorsunuz. Bu da zaten oyun başı Doran artı bunu alırsanız oyun bitiyor. Öyle diyeyim size. Bu videoya bir like yorum atarsanız beyler ayanlar çok güzel bir video olacak. Jinx'in özel build'ini yapacağız. Gizli build'ini abi. Gizli build K. Bir var.
Welcome to Snoresville, Hat Lady. Population.
Şimdi bu build'in olayını biliyorsunuz. W vuruyorsunuz üç vuruş değil de herkes tek yani. üç vuruş atmaya pek gerek kalmıyor. İyi yan yana dursa iyiydi ya. Jinx'in şöyle bir olay var. Ee, fazla şu tık yaparken rokete geçen bir ototak daha yapıyor olması lazım ya. Aynen. Ototak kendisi gibi. Lan yanlış tıkladık. Ne biçim vuruyorum, hasara bak. Öl hasara bak. Yuh. Almadım herife ya. O an şey saymadı. Gel oğlum buraya. W atamıyoruz, tutamıyoruz W. Gel lan buraya. Biraz iyi oynayabilirdik bence burayı. Oha. Çok iyi oynamadık mı burayı? Aşırı iyi oynadık buraya. Çıkalım buradan. Bir şey diyeyim, biraz zorlasak aslında şey de çıkacak ama neyse gitmem lazım. bin üç yüz gold olsaymış iyiymiş. Hmm. Yeter mi alacağız iki tane? Assassin. Gördü abi bizi. <laughs> Gördü ama bozamaz base'i. Bunu alacağım. Bunu alacağız. İlk tam bunu alırız. Opportunity'yi W falan spamleriz. Ondan sonra taşlar alırız. Ondan sonra Cima'da ebedi mebedi çekeriz. Botu alsak diyordu aslında ama neyse bakalım ya. Direkt bot almak istemedim. Sebebini söyleyeyim size dostlar. Ee, lane'de adamların spellleri yok ya. Dümdüz trade trade'e girersek damage daha önemli şu an bottan ziyade. Yani adamlar çünkü dürtüp kaçırmıyor bizi. İyi gitmiş. Burada farm'a vuracağız. Adamlar şey yaptığı arkadaşlar farm'a vurun. Lane gittiği zaman trade'e girmeyin. Sıkıntı olabilir.
Benim bariyerim falan duruyor. Ne lan bunlar? Oha. Şimdi bariyer duruyor. Adamlar siperler gidik. Yedi bunu. Ay. Abi çok zor durması ya. Stun yemesi lazım ki adam anca ölsün yani. Yüzdeşe de aldık. Güzel. Alalım. Şunu alalım. Nice. Alan yok mu bir şeyler ya? Aha. O da olur. Kime niyet, kime kısmet abi.
I'm crazy.
Kime niyet, kime kısmet. Abi şu W'ları bir tutursam var ya, nereye yapacağım nereye ya? Tutmuyor W'lar yok. Beklesek gelmez mi şey? Gelmiyor.
Ah, come on.
Tamam, sonunda tuturum W. Bak görüyorsunuz yedi hasarı. Tek attık. Burada beni keser bu ya. Yes. <laughs> Aa, tek attım. Güzel. Mini bir bait aldık. Aslında paramız böyleyken bence iki tane tasvir aldım. Paraya göre arkadaşlar. Eğer paranız yoksa bu, varsa bu. Daha önemli yani. Çünkü çıkması zor bir item. Buna dikkat etmeniz lazım yani. Paranıza göre item çıkmanız gerekiyor. Çok aşırı önemli bunlar yani. Çünkü param mesela olmasa dokuz gold olmasa bunu alırdım. Çünkü bunu yani hangi itemimiz çıkarsa o kadar. İtemler bitince iş yapıyor. Bu bitince ne yapıyor? Şey veriyor. Bu bitince fazla şey veriyor. Lethal veriyor. Artık koşma falan filan veriyor. Bir de şöyle bir olay var. Bunun itemin olayı ne? Bizi pasif koşturuyor ya. Bu item de koşturuyor. Kaçabiliyoruz ve kovalayabiliyoruz. Çok rahat. Her şeyden kaçıp kovalayabiliyoruz. Bu avantaj sağlıyor. Kim A F K ya? Yasuo mu A F K kalmış? Bir şey olmaz ya. Taşırız. Sorun değil ya. A F K kalsa taşırız diye düşünüyorum.
Who needs reasons?
Aha. Gel oğlum buraya. Tabii biraz da iyi yazsak iyi olur yani. Bok gibi trap atıyorsun. Of iyi vurdum ha. Güzel vurdum çocuğu. Anda vursam bariyeri var. Güzel attık dur. Bizim kill almamız önemli çünkü eksiz. Tamam. Aha Smolder gelmiş buraya. Oo. Smolder'a altı olsak denerim de altı değilim şu an ya.
I'm wearing
Ya yalandan bir vursak adam ölür mü diyeceğim. Dur ya. Ölecek ya, onu keseriz. Shutdown var mı yok. Denemiyor. Saldırı ne kadar düştü lan Q şey yapmayınca. Size base'im, item bitti. İtemi bitirdik mi? Tamam, bu item önemli değil. Şimdi botu bitireceğim. Sonra bunu bitireceğim. Çünkü ilk bir item sonra bot bitirmek daha mantıklı şu anda. Ya mobilitemiz çok düştü. Bot lazım. Oyunculukça mobilite önemli arkadaşlar. Adamlar kaçıyor maçıyor. Bir şey yapamıyoruz. Şimdi harita aldım. Bir de şu kenara açacağım.
All part of the plan.
Taşırım dostum, sakin. Taşırız ya, iş çıktıysa sıkıntı yok. Topu ulti atsak. Ulti bassak kesiyor ikisini daha. Skillim yok acaba. Gözümle double attım orada izlerken.
Whatever.
Geliyorum.
Just start shooting.
Geliyorum adamlara. Bunlar, bunlar zaten bir şey yapmaz ya. Çok güçlüyüm. İnanılmaz fazla vuruyorum arkadaşlar. Hasar normal değil yani. Tek atıyorum geçiyorum. Şöyle şöyle bir cimart açacağım. Bunlar ward atmayı seviyor şimdi ha.
Think once about blowing stuff.
İyi güzel. Hasar bayağı arttı. Bak gördünüz mü? Rocket'ten normale geçtim. Auto attack cancel gibi bir şey oldu. Bu silah geçişlerde oluyor. Ama roket auto attack'ta oluyor galiba. Bir ward açacağım. Smolder gözükmüyor. Bir de şuraya ward atalım. Burada ward varmış. Güzel.
Where was I?
Nice. Blind'dan attım ya, dodge'layamadım. Şöyle abi. Kuleye vururken adamlar da sekiyor bu arada. Adam öldü lan. Bunu yer ölür mü? Oha! Öldü harbi. Yuh! Harbi öldü. Anladım abi. Güzelmiş. Lethal'in olayı bu demek ki Jinx'te. Adam hep oturdu. Gitti o da. <laughs> Çok güzel vuruyorsun. Vallahi on numara vuruyorsun. Lee Sin burada. Lee Sin'i nasıl keseriz? Yok galiba. Yokmuş. Aynen güzel. Güzel. İyi oldu ha. Bayağı kill geldi yani. Yok çocuğun. Hmm, base atabiliriz. Yasuo gelmiş. Adamlar çok ezdik ama F F olmaz inşallah ya. Oğlum T R'de oynamak çok zor ya. Hemen F F atıyorlar. A R'sine direkt F F. Aslında hani böyle hesap kasıyorsanız, elebus yapıyorsunuz iyi de video yani YouTuber'lar için hiç iyi değil ya. Bir şey çekeceksin hemen adam F F atıyor. Yasuo beş level gelmiş. Belki Smolder bir şey var diyeceğim de o da zor ya. Aatrox dellenmiş sövüyor. Hasan sakin ol, sinirlerine hakim ol. Dellendi Hasan. Neler tutuyor şu anda. Bir de bir ulti çaksak yalandan bir Smolder'a tilt etsek. Direkt F F. <laughs> Şu an W bir level. İtemler iyi durumda bak ama şu an tam oturmadı bu ulti. Oturunca anlayacağız yani. Bu build'de birisi kasıyormuş. Kore'de yüzde yetmiş win rate yapmış adam abi bu build'le. O kasa kasa yüzde yetmiş yapmış ya, düşünebiliyor musunuz? yüzde yetmiş.
Derlendiler. Ben acayip vuruyorum ya. Bu normal değil bu hasar, söyleyeyim size. Yani normal vurmuyorum. Direkt tek atıyorum ya. Adam direkt kapatıyor bilgisayar. O kadar tek atıyorum ve iyi vuruyor yani. Neyse, deli vuruyor. Subtif kolu geldi.
Loser, always ready to cry.
Bir alsak mı acaba? Yani adamlar burada farmlayabilirim ama kule alalım bence ya. He ya. Hep kendine. Yani kavga çıkartalım.
Any last words?
Var bir şeyler şöyle. Hep kendine basıyorsun dedi bak. Bak yine kendine bas. Hiç yakışıyor mu sana? Hiç yakışıyor mu sana? Kate derlendi ha. Oha, tek at W. Aa, öldüm lan. Garip şekilde tek yedim. Ama okey bence. Yani bin gold Lulu'ya gitti. K T X'e de olurmuş. altı el olsa yaşatırdı belki de, biraz fazla vuruyoruz arkadaşlar. Hasar absürt yani. Bu da çok vuruyor. Bu da çok vuruyor. Ben şu an var ya, Fed seviniyor. Smolder da lane'i rahat seviniyor. Ama o iş yaş yani, söyleyeyim. O sevinme işler yaş. Boşuna seviniyorlar. Tek atacağız. Şimdi buradan direkt ebediye gidebiliriz ya da zırh deşme ederiz. Bence zırh deşme falan gidelim ya. Şöyle şunu satıp alalım şunu. Gerek yok pota artık bence. Diye düşünüyorum. Mid'e gidelim. Smolder A P niye oynuyor acaba? Vuramıyor da ki. A P oynuyor, sıfır vuruyor adam. Bildiğiniz sıfır vuruyor. Botta iyi farm var. Bota döndüm yani. yüz tane minyon var. Geliyorum. Minyon önemli arkadaşlar. Buna R alsam ölür bence. Dur, nereye kaçıyor? Şuraya bir atma. Hadi yalandan değerse bakalım ne olacak. Ah ulan. Yanından geçti ya. Bak şöyle alsam yer o minyon. Minyonu ıskalamıyoruz. Adama gelince ıskalıyoruz. Kaç vuruyor? Güzel, hasar kötü değil. Güzel, neredeyse tek atacak wave'e ya. Şey iyi vuruyor. W vuruyor. iki W. W fulleyince galiba tek atacak arkadaşlar. Bunun olayı bu. Lethal olduğu için ilk vuruş fazla vuruyor. W Jinx'in aşırı O P arkadaşlar. yüzde yüz altmış alıyor adeten. S bir'de çok zor tutturması. İp ince. Tam ortaya gelmesi gerekiyor. O yüzden bir tık güçlü yani. Bir tık da bayağı güçlü hatta. Bak mesela Allah tutamadı lan. Tutmadı. Neyse kaçsınlar. Ölmesini istemiyorum. W atmak istiyorum adama şu an. Of, yarı can attım neredeyse. Diğerine yarı can gitti çocuğun. Bak, yarı can. Zınk, görüyor musunuz? O tam vuruyor. Artı W da vuruyor. <laughs> Nasıl bir hasar abi? Aa, yemedi.
Zınk. Oh, of of fena vuruyor lan. Harbi çok fena vuruyor. Bu ne oğlum? Q maxladım. Şimdi W maxlayacağız. Burada oynayıp bir limit test yapacağım. Büyük ihtimal öleceğiz ama limit test yapmak istiyorum ya. W kaldık.
I really need a new gun.
Evet, limit test işe yaradı. Tek attık. Ah ulan. Ah ulan. Biraz da iyi oynayabilirdik burayı bence. Ama Ahri vuruyor yani. Deli, deli bir şey bir şey var. W ve R yiyince adamlar ölüyor arkadaşlar. otuz beş A D kırk beş can çalma var mı? Lee Sin'de falan olacak. Onda var. Neyse A D çok olsun ya. Da crit alalım bence. Çok önemli değil yani. Ulti tek atacak. W tek atıyor. Şu an kaç? iki yüz otuz. A D de yok ki. Şunu alacak. Bu da çok A D vermiyor. Bunu alıp ebedi alacağız. En sonunda bombardıman alacağız arkadaşlar. Uzaktan tık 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 W R. Ben şov yapıyor ya.
Ask me if I'm listening.
Ben ellemiyorum ki adamlarda tek düzgün oynayan o F F F F basmasınlar abi. Bir de gidelim kuleye alalım en kötü. Orası kasıyor. Ya sucum geliyorum ya. Ölümcül ne? At o multiyi. Çok tehlikeliyim. Aşırı tehlikeliyim.
Reason.
Bum. Ay yemedi. İsim derlenmiş ya. Kesmek de istemiyorum adamlar ama iyi hasar yiyorlar abi. Baksanıza şuna, öldü adam. Aa Yasuo içeride kaldı. Aha, aha Yasuo içeride kaldı. Aha. Oha! Kurtarışa bak benim. Kurtarışı gördünüz mü? Çok iyi değil miydi? Telep oturdu adam. Muazzam. Yok abi. Acayip vuruyorum. Acayip, çok acayip vuruyorum yani. Fena acayip vuruyorum hem de. Nasıl bir hasarmış şöyle ya. Kate'e ulti atsam farmer ölür mü? Deneyeceğim. Mage final alabiliyoruz mu acaba? Güzel. Mage'leri aldım abi. <laughs> Milyonları aldık. Güzel yani. Oyunu fena açtık abi. yirmi kilo almışız on beş dakikada. Bu nedir ya? Bakayım kim varmış burada?
Part of the plan, I
Derlendi o. Ben Lee Sin'i keser ölürüm. <laughs> Lee Sin'i keser öldüm harbi. O Lulu, Lulu aldı. üç kere öldüm. üçü de Lulu'da kaldı. Var ya, ya zorlasan yapamazsın yani. Şimdi ebedi bombardıman olacak. Absürt vuruyor ya. Yani lane'i de çok rahat kazanıyorsunuz. Adam yüzde yetmiş seksen metre G M olmuş. Grand Pass olmuş şeyde. Kore'de. Denemek lazım. Hmm. Ebedi yok bir de. Yani ebedi de çok fazla A D veriyor. seksen A D veriyor. Şu an kırk diyor. Bunu bitirince daha da artacak. Bombardımanda yani eşantiyon. Bombardıman ne alınabilir? Hani derseniz kibir alınabilir ya. Ben Hubris alacağım bombardıman yerine, söyleyeyim yani. Uzar soyun. Ben kibir bayağı iş yaparım.
Oo gitti. Adamın T P'si gitti. Trent tek attı kuleyi. İki tane Dead Dance almış. Armor bot almış. Hasar yemez bu çocuk. Tık. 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 Riven burada mı? Riven biz var ikiye böler. Dümdüz keser. Dümdüz keser abi. Aha gel oğlum buraya. Ha, yapış abi ona. Oo yapış. Abi nasıl skalayabiliyorum ben bunu ya? Bir tane dokunsak iyiydi. Skalamasak iyiydi ya. Ya hasar merak ettim full armorlu adama. Zırh deşmem de vardı. Dead Dance yoruyor. Dead Dance vurduğu hasarı sonra yayıyor ya. Adam eyle onu kapatıyor. Bayağı O P yani Dead Dance Riven için. Çok O P. Biz dakika farm yapmışız falan filan yani. Oyna ağlama oyna erkek gibi. Lan wave alamadık ya. Adam orman dönüyormuş değilsin. Şuraya bir tıkladım vardı attım abi. Şuraya da gold alalım. bin yüz. iki bin yüz lazım bize. Ulti on beş.
Let's just behave.
Hmm. Deneyeceğim delikanlı gibi. Adam hemen ağlamaya başladı ya. Koy flash'ı tek at oğlum. Jinx oynuyorum. Bir de şey bir şampiyon değil ki. Ee, nasıl desem. Şey bir şampiyon değil ya. Oğlum adama tek atıyorum ki baksanıza hasara. yedi yüz yiyor.
Not about to
Bum. Oha oğlum fena vuruyor lan. Fena vuruyor ha. Neyse öleyim ya adama. F F atmasın. Lan mouse bozuldu. Hemen bir verdim bait'i kenardan. <laughs> Ya burada bombardıman alsanız iş yap, bayağı iş yapar. Ben biraz hani adamlar ezik diye hubris kasıyorum. Siz bombardıman alın. Biz video diye limit test yapıyoruz. Yoğun mu bombardıman? Hele şu itemle iş yapar bence yani. yüzde yirmi sol demiş ama. Aha anladı çocuk. Ne alaka ya?
Team has destroyed an inhibitor.
<laughs> Neyse gidip bitirelim oyunu. Eziyet oldu adamlara. Biraz biraz ağır ezik abi. Eziyet oldu. Adamlar fena tilt oldu. Şimdi burada pentamız var bence. Şu an bu itemleri pentalarız. Aslında Hubris'i bitirsek, Baron alsak altı yüz A D falan oynardık. W'larda büyük ihtimalle tek atardı yani. W M bir de bir buçuk K falan yerde düşünüyorum da biraz fazla vuruyor. Çok hızlı scale olduk. Bayağı fazla vuruyor. Yani üç vuruş W R herkes ölüyor. Öyle şey gibi oynamıyorsun. Öyle tarayayım, marayım, kite'layayım yok ama bam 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 tek. Şu ultiyi bir koysam double var ha.
Yasuo'ya bak, Faker lan. Oğlum kesmeyin adamları işte ya. Penta atacaktım. Eşşoğlu eşekler ya. Ayıp lan. Yasuo sana. Dur ya. Yapman kuzum, yapman gözüm. Riven nerede? Riven gelse de bari penta menta da topta da yapar mı ha? Yok denemez. O Kate akıllandı arkadaşlar. Kate fena akıllandı. Şu an vuruyoruz. Ebedi aldık ya. Oha adam öldü oğlum. Oha. W attım öldü adam. Bu ne? W attım öldü adam arkadaşlar.
Has destroyed a turret.
Oğlum tek attım çocuğa. Bu da tek yedi. Oğlum adam ölüyor lan. Yok mu lan bir şey? Oha. Oha. Tutamasak belki de hasar yemiyor ki adam. Dead Dance var ya, tutuyor. Güzel vuruyor. Dead Dance tutuyor abi. Mouse'um orada değil. Nasıl oluyor? Ölecek. Ah yesi ölüyor. Öldük. Aha ölürken tek dedim onu. V P Riven. Ha şöyle oğlum tek atıyorsun işte. Bak tek atıyorsun Riven. Ya bizim Hubris bitti. Şu an A D'm dört yüz kırk dört. Baron'la beş yüz neredeyse. Ki dakika artınca gelen A D de var. Artı yaşayınca da gelen A D var. Riven bu arada oynarsa cidden kesiyor beni. Yani Riven'e kaçmam kayıtlamam lazım. Dalarken bir anda bir ise flashlar. Her flash'ı olduğunda keserler yani çok rahat. Olun girseler de. Adamların mentali patladı. Çünkü dakika yirmi full item arkadaşlar. yirmi dakikada full item bayağıdır olmuyordum. Yani bu rekor olabilir ya. yirmide full altı items. Red alalım. Baron Alak K. Red alalım. Baron alırsak beş yüz A D olacağım. Bir dakika yirmi beş yüz A D oluruz yani her türlü. Buradan da on dört on dört yirmi sekiz A D buradan geliyor. Baron bak Baron. Go Baron. Bunlar F F de vermiyor. İyi süper. En sevdiğim şu Baron'a gelin ya. Baron çekelim de bir A D'yi beş yüz yapalım. Belki penta atarım. Thresh de korur bizi. Keseriz hepsini. Evet ototaklar insanüstü vuruyor. Şey de insanüstü vuruyor arkadaşlar. Bakayım kuşa kaç vuruyor. Zunk. Oha. Normal ama altı temiz. Geliyorum. Evet, bombardıman bu arada olsa iyi olurmuş. Çok yavaş koşuyoruz. üç yüz seksen sekiz dört yüz on olsa dört yüz falan iyi olurmuş. Vur baboli'yi alalım baronu. Yani W R tek diyorum ve Kate bariyer bastı az önce değil mi? Kate'in canı kaç? Oha, iki K'ya W R tek atıyor arkadaşlar şu anda. Ya Baron tek atıyor. Baron her şey tek yiyor. Tamam dört yüz yetmiş altı oldu. beş yüz olmadı. Bak yani belki dakika otuzdan önce olur galiba. Geldim ya. Bu hadi. Smolder ne yapıyor? Yasuo'ya baksana, Smolder'ı kesti ya. Kesme oğlum, penta atacağız ya. Oha tek attım bir şey.
Oha bu ne? Boom. bin üç yüz. bin üç yüz. Gel buraya. Gel buraya. Hemen gel buraya. Aa, hayır hayır hayır. W açacağım. Zınk. Aa, hayır hayır. Gel buraya gel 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 gel.
On. What's the worst that could happen?
Aa, hayır hayır. Aa, kaçma. Ya bitirme bitirme. Bitirme dur. Gitti abi herif ya. Gate güzel kaçtı. G G. Dellendi bak Smolder Yasuo ölünce dellendi. Ama Smolder o build yaparsa Yasuo'ya tabi ölür. Düzgün A D yapsa keser Yasuo'yu. Bu arada cidden güzel build arkadaşlar. Yani W ve R ile kesiyorsunuz. O tutaklar da çok fazla vuruyor. Adam yani Kore'de Grab çıkacağı kadar varmış. Yani dakika yirmide full build oldu. Bu normal değildi. Güzel geçiyor. Hemen görüşürüz.